Herkese merhaba arkadaşlar, ben Enes Demirol. Bugün sizlerle beraber Zula oynuyoruz. Zula'da troll yapacağız. Ama nasıl yapacağım ben de bilmiyorum. Artı 6 çünkü bu ikisi. Bir de 48 levelim. Adamlar gelsin şimdi. Ona ilk önce bu seti gösterip sonra bunu alacağım. Bombamız kalsın o zaman arkadaşlar, siz sıkılmayın. Ben öyle adamlar gelsin. Ben geliyorum. Lan abi adam iki kişi geldi. Abi iki kişi geldi. Ben birebir yapmayı unutmuşum. O zaman birlikte yapalım gene. Ulan gelsin. Hah şöyle ya. Dur ben de davet göndereyim hepsine. Evet arkadaşlar, adam gelsin ben geliyorum. Evet arkadaşlar, bir adam geldi. Şöyle selamünaleyküm izleyin. Adam inşallah silah setime bakmıyordur ha. Ay. İşimiz zor beyler. Hadi abicim. Aha. Şimdi çok güzel olacak ya. Daha önceden bir adım yaptım ama kayıtta değildim. O kulaklık çıkma ya. O diğer kulaklığı takmıyorum, kulağıma acıtıyor. Evet arkadaşlar, daha çok böyle videolar için kanala abone olmayı, videoya like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar karambit o şeyi aldığımda gösteririm.
Rakip takımı yok.
Şunu ikili bomba atarım. Nerede şimdi? Vay. Öldürmemem lazım ki artı altı olduğunu anlamasın.
<laughs> Ben proyum üstü dedim. Yanlış yazıyorum bir de ya. Adama bir 7-8 verelim. Sonra bir kere alayım. Şöyle kendimi bombayla öldüreyim hatta. Öldüm. Şöyle bir atayım. Belki gelir.
İntikam.
Abi hayır, artı altı olduğunu gördü. Sen görürsün lan şimdi.
İntikam.
Ben iyice başlıyorum şimdi.
Adam şaşırdı.
İntikam.
<laughs> Adam şey diyor ya, ne zaman eklersin diyor. M468 aldım. Çok iyi troll yapamadım. Adam bayağı iyi oynuyormuş. Onun için yapacak bir şeyimiz yok. Abi ya. Ama helal olsun kimse.
İntikam.
Adam hediye istiyor. Adam nerede?
İki kişi lider katili.
Arkadaşlar burada.
Arkadaşlar şu karambitte şöyle sol klik yaptığında dönüyor ya. Bazı adamlar görüyorum bu dönmüyor. Bunun nasıl yapıldığını biliyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Arkadaşlar bu arada sizinle çok konuşmadım. Neyse ben şimdi buna bir iyice başlayayım. Arkadaşlar bir dakika ben geliyorum. Aa abi kaldı. Evet arkadaşlar.
İntikam.
Bu ne var lan? Vay. Tamam ben de M4A1 geliyorum. Ama benimkinin süngüsü var. Transform süngü.
İntikam.
Ben bu adamın süngü atacağım. M93 çağır. Ben sana bir pompalı çekeyim. Aa içimde patladı ya.
İntikam.
Tamam buna pompalı gider.
İki kişi lider katili.
<laughs> Neyse arkadaşlar maçta bitiyor zaten. Daha çok böyle videolar için kanala abone olup video beğenip bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada ben Zula'da falan size çekilişler yapabilirim. Ama
Maçı kaybettin.
kanala abone olmanız lazım. Çekilişimiz ne olacak onu yorumlarda ne isterseniz belirtebilirsiniz. Ama belirtin, ona göre kuralları ben açıklarım. Neyse arkadaşlar daha çok böyle videolar için kanala abone olmayı, video beğenip bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.